Mahalleye gelsen. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Ona bir tuzak kuracağım. Arkadaşlar ona öyle bir tuzak kuracağım ki görecek gününü. Şimdi şimdi. Arkadaşlar merak etmeyin. Arkadaşlar görecek o. Arkadaşlar hiç beklemediği zaman pusuya yatıracağım. Hiç beklemediği bir zamanda arkadaşlar üzerine atlayıp onu ifşa edeceğim. Donunu indireceğim. <laughs> Şaka şaka. Evet. Geliyor. Arkadaşlar bence Arkadaşlar bence bu tahminlerime göre şuradan gel. Tam şu taraf. Arkadaşlar tamam. Ben bunun taktiğini buldum. Arkadaşlar bu şimdi gidecek oradan. Beni yakalayabileceğini düşünüyor. En iyi yere saklam gerekiyor. Neresi burası değil. Arkadaşlar. Ne olacak acaba? Bir bakalım. Koş. Şuraya geçelim. Şunu pusuya yatırayım da. Şunun ifşasını çekeyim. Süperci ifşa.
Arkadaşlar hala gelmedi. Şu an ne oldu bilmiyorum ama ne zaman gelecek ya? Bence o zaman arkadaşlar video buraya kadar olsun. Merak etmeyin, öbür part ikide Samet'i pusuya yatıracağım. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.